Siz bunları anlata bilərsiniz?
Tabii. Burası Hollanda'daki Çanakkale Müzesi'nin Atatürk Köşkü. Nehirle birlikte. Burada Atatürk'ün orijinal fotoğrafları, bakın belgeler, o günkü orijinal madalyalar, Atatürk'ün orijinal Fevzi Çakmak ve diğer Kazım Karabekir'le ilgili orijinal resimleri. Bunlar hepsi orijinal plaklar, o günkü plaklar, o günkü şapkalar, hepsi bunlar orijinaldir.
Biz kimin sana?
Evet, burada yine Bülent Ersoy'un 40 sene önceki ilk çıkardıkları plaklar. Burada da gramofonumuz var. Onlarla plakları dinliyoruz, müzik dinliyoruz. Burası yine köşkümüzden bir yer. Şöyle böyle ayırtalım. Buyurun. Bak bugün dilek ağacımızı açtık. Hanımefendi bak bir dilek dileyin, bir şey bağlayın. Bak bugün dilek ağacı yaptık. Bugün yaptık bunu.
Ay, Evet,
Dilek. Bir şey, dur bir şey bağlayalım, sana bir şey verelim. Bak buraya dilek ediyorsun. Böyle bir şey bağlıyorsun, sana bir şey verelim, bağlayalım. Bir kurdele verelim.
Çok iyi olur.
Sen de onu bir dilek dile bağla. Onu da çekelim bağlarken. Ben bir şey getireceğim.
Çok güzel. Bunlar da göz oldukları.
Yani başka bir fotoğraf da çekelim bunu. Bunu asın, bir şey dilek yapın. Tut böyle.
Bir nəsə bir dənə.
Bir şey düşün, onu dile, nişan dileyen olur. Evet, dilek ağacımıza bugün ilk kez açtık. Dilek ağacımıza isim neydi söyleyelim?
Haqiqat Haciyeva.
Hadi Evet, Azerbaycan'dan geldi.
Həqiqət.
Bugün müzemizi ziyaret etti ve dilek ağacına bir şey dileyip buraya bir yere asacak, istediği yere assın. Ama dileğini dileyin ondan sonra. Nereye isterseniz asın.
Diləyimi dilədim. Yapacağım. Bırak. Basın.
Tamam. İnşallah dileğiniz olur. Evet.
Evet.
İnşallah qəbul olar hər bir diləyimiz. Sağ olun.
Tamam.
Eyvallah.
Bir de fotoğraf çık şey pardon.
Bunu bugün eləmisiniz.
Bugün yaptık, bugün yaptık bunu. Bir tane bir şey derken atarken fotoğraf çeksene şeyi.